Ailenizle beraber piknik yapmak istiyorsunuz ama gölge bir yer bulamadınız mı? İşte çaresi. Gölge bir yeriniz yok mu? İşte imdadınıza Madfox'un tarpları yetişiyor sevgili dostlar. Biz bu tarpı iki kişi üç dakika gibi bir sürede kurduk ve çok güzel altında gölgede keyif yapabiliyoruz. Üstelik kumaşı güneşi engelleyen kumaş olduğundan dolayı altında gayet serin bir şekilde vakit geçirebiliyoruz. Dışarıya şöyle bir adım atsak cos ediyor. Yani inanılmaz sıcak. Şimdi bu tarpların şöyle bir olayı var. Güzel bağlarsanız eğer çok kuvvetli rüzgarlara bile dayanabiliyor. Ben bunu daha öncesinden yaşadım. Geceleri böyle çok fazla rüzgarın olduğu zamanlarda bile sabah bir kalkıyorduk, aynı şekilde duruyor. Üstelik bunları çok farklı şekilde de kullanabiliyorsunuz. Mesela biz direkleri ortadan bağladık. En kenardan da bağlayabiliriz. Bir taraflarını ağaca da bağlayabiliriz. Yani bunun bir sürü belki sonsuz çeşit yöntemi var. Hatta bunları çadır gibi yapanlar da var sevgili dostlar. Yani bu tarplar gerçekten çok kullanışlı. Şöyle bir çantası oluyor. Her zaman bizim arabamızın arkasında. Şimdi piknik yapmaya gittiğimiz zaman genelde gölge yerler hemen kapılmış oluyor. Bir de kirli oluyor. Çok çöp oluyor oralarda. Ama bu tarplarla beraber istediğiniz yerde piknik yapabiliyorsunuz özgür bir şekilde. Örneğin güneş şöyle akşama doğru bir batışa geçse o aradan güneş yemeyiz. Bunun hemen şeklini değiştiririz. Bu altları yere sabitleriz. Çubukları da geriye takarız. Güneşle aramıza bir set koyar. Yani bunu her türlü kullanabilirsiniz. Hatta bir tarafını arabaya bağlayabilirsiniz vesaire vesaire. Yani bu benim kendi tarpım. Bir senedir kullanıyorum. Defalarca kullandım. Çok çok memnunum. Sizlere de tavsiye ediyorum dostlar. Yani biz Kamp ve Ötesi olarak her şeyin gerçekten işe yarayanını satmayı çok seviyoruz. Kendimiz de kullanmayı çok seviyoruz. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Eğer siz de sevdiklerinizle beraber böyle gölgede güzel vakitler geçirmek istiyorsanız bu ürünü kamp ve ötesi nokta com'dan satın alabilirsiniz.